Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan ve sizinle birlikte Survival Games'in yeni bölümündeyiz arkadaşlar. Ee, Blaze Island map'indeyiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, konuşacağım konu yok ama bahsedeceğim şeyler var. Direkt rotama gideyim ben. Bu arada e, demek ki benden başka hesap kullanan da var. E, skin'i şey yapmış, kız skin'i yapmış. Yapacak bir şey yok yani, oynayacağız. Çok güzel. Bu arada ses kayması yok. E, geç tepki verdim. Hani çok güzel dedim de. Tamam, çok güzel, şöyle gidelim, ilerleyelim. Durumu çok iyi. Yani iyi. Hmm. Arkadaşlar bu arada kırk sekiz abone olduk. Gerçekten hepinize yani ayrı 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 hepinize çok teşekkür ederim yani. Video abone olan, like atan, yani videolarımı paylaşan gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Ee, beni çok mutlu ediyorsunuz. <coughs> Bu arada kusura bakmayın, hastayım. Şunları alalım. Bu arada arkadaşlar e, saat şu an okuldasınız siz. E, gerçekten çok hastayım. Belli etmemeye çalışıyorum ama gerçekten hastayım. İnşallah sesim güzel geliyordur. İlerleyelim şöyle. Abi dur. Tamam, çok güzel. Allah'tan ölmedik. Çıksana ya. Hı. Adam mı geliyor? Hmm, şöyle başka uyku tam bir şey yok. Beyler üçe alacağım, çok kasacak da. Ee, bilgisayar zaten direkt girer girmez çekiyorum videoyu. ikiye almak zorundayım. Adam gelmiş zaten. Tamam, aldık. Alamam diye düşünüyordum gerçekten. Korktum ben alacağım diye. Bu video çıkması lazım arkadaşlar. Eğer çıkamaz hastaneye gideceğim zaten birazdan. Ee, dur hemen yukarı çıkalım ya. Şimdi şuradan falan adam gelir, ölür, yazık olur. Neyse arkadaşlar, ben bahsedeceğim konulardan başlayayım. Ee, benim internetim, bir dakika, şunları hemen boşaltayım. Ee, şunu boşalt.
Şunu atalım. Ee, biliyorsunuz bilmiyorsunuz ama benim internetim gerçekten çok kötü. Ee, acayip kötü hem de. Zaten bu aralar dost saldırısı falan oluyor. Zaten Allah. Ondan dolayı da ayrı bir bok zaten. Ee, o yüzden arkadaşlar babamı ikna ettim.
Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me, remember me for centuries.
Sonra ona geçiyorum. Ee, çünkü kasmıyor. Ben de komple e, inadına her şeyi babamı ikna etmeye çalıştım. Ve ikna edebildim.
Just one mistake is all it will take.
Ee,
We'll go down in history.
yanımda e, bunu taşımayacağım arkadaşlar. O yüzden e, bunu taşımayı taşımayı şey, ses dosyası.
Remember me for centuries.
Onu arkadaşlar bahsetmiştim.
Remember me for centuries.
Gerçekten ses dosyasını açmadı. Neden onu söyleyeyim falan.
Another like teenage dreams. No, it's nothing wrong with me.
Ee, evet arkadaşlar diğer soru sorunu söyleyeyim.
The kids are all wrong, the stories are wrong. Heavy metal broke my heart.
Diğer soru e, mikrofon arkadaşlar.
Come on, come on and let me in.
Yeni bir mikrofon alacağım arkadaşlar.
Bruises on your thighs like my fingerprints.
Bir dakika.
This is for to match the darkness that you felt. I never meant for you to fix yourself.
Ee, şimdi falan almam arkadaşlar. Ama güzel olmak. E, mesela bugün olmuş.
Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me, remember me for centuries.
Yarın açmayacağım. Arkadaşlar. O yüzden e, o yüzden
Just one mistake is all it will take.
e, olmuyor.
We'll go down in history.
Keşke güzel bir mikrofon alırım.
Remember me for centuries.
Yani e, parayı parayı da güzel oluyor. Yani
Remember me for centuries. I can't stop till the whole world knows my name. 'Cause I was only born inside my dreams. Until you die for me, as long as there's a light, my shadow's over you.
Evet arkadaşlar, e, e, izlediğiniz arkadaşlar.
'Cause I, I am the opposite of amnesia.
Gerçekten e, ya da bir dakika.
And you're a cherry blossom, you're about to bloom. You look so pretty, but you're gone so soon.
Ya bu değil arkadaşlar. Kaç ya? Evet.
Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me, remember me for centuries.
E, ya da izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, ama bu demir çok
Just one mistake is all it will take. We'll go down in history.
e,
Remember me for centuries.
dediğim gibi e, mikrofon alacağım arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Remember me for centuries.
Eğer e, yeni internet dedim.
We've been here forever, and here's the frozen proof.
Elma alacağım. E, şöyle mikrofon. Yani
I could scream forever. We are the poison
arkadaşlar ben niye şey vermiyorum ya? Şimdi ben normal yaparsam. Mesela dört çarpı olursa e, dört çarpı olursa
Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me, remember me for centuries.
yani ben arkadaşlar.
Just one mistake is all it will take. We'll go down in history. Remember me for centuries.
Ee, inşallah size güzel gelir. Şu an bağırıyorum.
We'll go down in history.
Ee, bağırıyorum, bağırıyorum.
Remember me for centuries.
Sesimi de tam net bir şekilde duymuşsunuzdur. İnşallah duyuyorsunuzdur yani. Çünkü bahsettiğim şeyler önemli. Çıka çıka yani bu baş çıktı. Bu arada e, ses kayması yok tekrar. Ben geç tepki verdim. Yok ya şuraya gidelim. Ya vallahi ben burayı çözemedim. Burada vardı da. Unuttum gerçekten. Oynamayı oynamayı. Hmm, gidelim şöyle. Beyler bu videoyu e, ölsem de atacağım. Atmak zorundayım. Çünkü gerçekten dediğim gibi işim var. Ya hastayım. Hastaneye gideceğim. İşim var derken bu. Tamam abi. Tamam abi ilerleyelim, çok güzel. Allah'tan golden apple'ımız var. Yoksa ne yapardık bilmiyorum. İlerleyelim. Nerede o adam? O adam nerede abi? O mu yoksa? O ya üf, gitmiş ortaya. Gel hadi gel gel. Gel gel. Okumuz yok, oltamız yok. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. İnşallah çıkar yani. İki alacağım. Yapacak bir şey yok. Tamam çok güzel. Hadi abi hadi yetiş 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 yetiş. Abi. Abi çok kötü oldu ya. Orada alsaydık gerçekten güzel olurdu. Ama maalesef olmadı. Bence güzel video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar ben. Zaten vaktim de yok. Hani çek, çekmek zorundayım. Bu videoyu atmak zorundayım çekip. Ee, onun haricinde e, Buradan selam yollamadım ama e, gerçekten videonun başında unuttum. Buradan e, intromuzu yapacak olan e, Emre'ye, e, kanal yardımcım olan Metan Umut Umut'a e, ve beni izleyen değerli izleyicilerimize buradan selam yolluyorum arkadaşlar. E, selamlar yani. Ne diyeyim, biraz şey yaptım, şaşırdım ne diyeceğime. E, şöyle çekelim. Hmm. Aynen arkadaşlar, yani bunlar da hani konuşacağım konu. Şu V S'de azıcık bir şey izleyelim hadi. Ah keşke böyle oyunda da böyle olsa. Ama bak şimdi de kasıyor biraz ya. Allah'tan yani video çekebiliyorum. Hani buna da şükür. Ee, bu arada hakkında kısmına girerek benim e, bilgisayar özelliklerime falan bakabilirsiniz arkadaşlar. Helal olsun kardeş. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.